Bitmek, tükenmek bilmeyen uzun bir yol Tükemeyelim zor Ama tercihin çok Vazgeçmekte yol, seçmekte bir yol, yol Uğulak dönemde bir mucize Sağlam bedende kanser gibi Alışmakta yol, savaşmakta yol, yol Kazandık gözüm bak kazandı yaşam Utanma bugün biz başardık inan Rehabette yol, kefarette yol, yol Bir sabah Yol bulunmakta yol yol Yetik bir bilincinin uç noktası Nefretin üstüme yokuş koşması Kirlenmekte yol arınmakta yol yol Varoluş peşimde sakatsam da koş Kaçmıştır uykumuz ve taklarda boş İhanet diye olsa da hakatta yol yol Terimanıp ağaçlara bulutları açtık Kimse konuşmaz artık de yol reddetmekte yol yol Beni yerle bir eden hakikat şimdi Bekliyor bir yerde vakit az gibi Merhaba ile yol ve yolda yol Yollarda yollar bana Yollar sana yollar koş Ama hasret sana hasret bana Hasret yakar hasret zor Yollarda I kind got of